E, açıkçası hani dershane dünyada çok az ülkede varsa, hani bir tek bizim ülkemizde olan ya da birkaç az ülkede olan e, bir yapıysa, e, buraya da şimdi insanlar belli ücretler ödüyorlarsa ve bana göre insanların da bu konuda e, ciddi derecede hani masrafı oluyorsa, hani bununla ilgili yeni bir projeksiyon ve yapılanma yapılabilir. Yani e, bunun formülü nedir? Onu tabii ki devleti yönetenler daha iyi bilir ama hani e, dershane düşünüyorum. Hani olmadığı zaman eğitim sisteminin sekteye uğrayacağını düşünmüyorum ben. Dershanesiz e, bir sistem olsun ve ona göre yine çocuklarımız, arkadaşlarımız eğitimlerini görsünler. Ben hani dershane şu, yani bu kadar önemli bir konu da olmamalı gibi geliyor bana. Hani dershaneler kal kapatılıyor. Yani hangimizi bu iş çok ilgilendirir ki zaten? Hani bizi de çok ilgilendiren bir konuda yok. Yani bizi derken birçok vatandaşımızı ilgilendiren bir konu yok. Ha şu var.